Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir değil aslında 2019'da çıkan bir warband modunu tanıtmak istiyorum. Fakat bu mod başlıkta da gördüğünüz gibi yenilenmiş bir mod. Bu mod 2019'da çıkıyor arkadaşlar. Bu arada modun linki her zamanki gibi açıklamada. Bu modun içine Alper adlı bir arkadaşımız 100'den fazla yeni eşya ekliyor. Ben hemen şöyle size hızlıca fotoğraflarını göstereyim. İşte ne bileyim zırh olsun, silah olsun falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Bunları ekliyor arkadaşımız ve modu bir tık daha ileriye taşıyor. Yapımcı farklı, moda yeni eşya ekleyen birisi farklı arkadaşlar. Şimdi modumuzu bir inceleyelim. Biliyorsunuz yeni modları bekliyoruz Warband'da. Bu da bizi böyle bir tatmin edecek cinsten güzel bir mod. Menü değişmiş zaten, bunu Emir Timur modunda falan da görmüştük. Modun ismi bu arada hiç söylemedim, en başta söyleseydim keşke. Conqueror's Order, yani Fatih'in Emri arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in tahtta olduğu yıllarda geçiyor. Yeni oyun diyelim. En başlı başına özellikleri göstereceğiz. Bir seri yapmayacağız bu modda. Sadece bu bir tanıtım videosu. Buradaki seçtiğimiz şeylere göre buradaki hikayemiz değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Hikayeyi isteyenler okuyabilir. Ben kendi kendime okudum da videoda uzun olacak. Asil olsun. Çünkü asil olunca bir nam gelecek. Kişisel intikam olsun. Tamam basalım. Bir soylu erkek olarak lordların arasında yerini oldukça hızlı bir şekilde alabileceksin. Sancak seçiyoruz. Buraları hızlıca geçiyorum. Evet, şöyle hemen ciltlere bakalım. Bu arada arkadaki sallanma detayını görüyorsunuz. Ben bu modu şu anda arkadaşlar en düşük ayarlarda oynuyorum, haberiniz olsun. En düşük ayarlarda böyle gözüküyor. İstanbul'a giden bir gruba katılıyoruz. Bu arada Bahçesaray, Diyarbakır, Bükreş, Larissa gibi kentler de mevcut. Şimdi İstanbul'dan başladık. İlk önce tabii ki haritadan başlayalım. Evet, haritamızın en batısında gençler Zagreb şehri var. Burada köyleri görüyorsunuz. Viyana köyü de eklenmiş. Burada bir Haçlı ittifakı var. Buradaki Macaristan Krallığı. Daha sonrasında burada Osmanlı İmparatorluğu'nu görüyorsunuz. İstanbul'u fethetmiş. 1463 yılındayız. Güney kısımda Memlükler yer alıyor ama fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani modda Mısır yok. Modun sınırlaması buraya kadar. Dediğim gibi küçük bir mod zaten harita olarak. Akkoyunlar mevcut. Altın Orda devletimiz var. Kuzey doğuda. Şehirleri inceliyoruz. Birkaç tane arayüz değişikliği var. Burada modun yapımcısını söylüyor arkadaşlar. Tek kişi yapmış Uğur Fatih diye bir arkadaş. Ellerine sağlık diyoruz buradan. Şimdi şehirlere girerken şöyle bir olay var. Ben hemen size göstereyim. Şehre girdiğinizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir detay var. İşte İstanbul gelişen bir şehir falan filan yazıyor. Burada bir arayüz, işte hareketli bir canlı hayatı görüyorsunuz. Sanki adeta bir mobese kamerası.
Ne anlatıyor hoca ya?
Şimdi konağı ziyaret edelim. Konağımız bildiğimiz kale. Kalemizin içi Svadya Krallığı'nın kalesine benziyor fakat yine parçalar değiştirilmiş. Şöyle zırhlı yeniçerilerimiz mevcut ama bunlarla konuşamıyorsunuz. İkinci Mehmet de konuşuyoruz. Dışarıya bakıyorum. Böyle gözüküyor. İçeride yine klasik yatak odamız mevcut. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Bu arada bu bazı bilgisayarda kasabiliyor bu gelirken.
Kasanlar için de kamp menüsünden bu ayarı kapatabiliyorsunuz. Direkt şehre gidebiliyorsunuz. Şehirde gezintiye çıkıyoruz şimdi, görüyorsunuz. Şöyle gösteriyoruz. Biraz kırmızılık hakim. Gördüğünüz gibi böyle bir şehrimiz var. Şehri atla gezmemiz daha iyi olabilir de çok ekstra bir şey yok şehirde. İnsanların üzerindeki kıyafetler de değişmiş. Gardiyan da var şurada. Bayağı plaka zırh takmış. Han'a gideceğiz. Han'da bir değişiklik var mı diye bakıyoruz. Han'da bir değişikliğimiz, yani değişiklik var aslında gençler. Daha güzel gözüküyor göze. Ama genel anlamıyla başlı başına çok değişik değil. Burada köle tüccarımız mevcut. Musiki çalgıcısı. Evet, bunu rahatsız edemiyoruz. Oturan kişilerle de konuşamıyoruz. Ama hancı ile konuşabiliyoruz değil mi? Kiralık kılıç alalım mesela, bakın. Bir dakika, şu parayı basalım gençler. Para basıp alacağım ben bunu, bekleyin. Hancı ile konuşabiliyoruz. İşte hancı benim gibi bir adama işi verecek bir klasik sorumuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Oyun oynayalım mesela. Zar atma ve işte bul karıyı al parayı diye bir oyun eklemişler. Buradaki şeyi, kızı bulmaya çalışacağız. Evet, bulduk. Yeniden oyna. Hayır, yeniden oynamayalım. Sonra hancıya ahlaksız bir teklifte bulunabiliyorsunuz. Devam edelim. Şimdi biraz bir para basacağım ve bakalım neler eklenmiş abi. Dedik ki o kadar eklendi eklendi, ne eklendi dayı. Bu arada modun içinde müzikler de mevcut arkadaşlar. Telif yememek için kıstım. Sebebi de şu. Çünkü telifli müzikler. Bildiğiniz gibi bir grup var işte. Osmanlı mehter müziklerini falan böyle remixleyen bir grup var. Ünlü bir grup. Onun kullandığı müzikler kullanılıyor. Yani girince bir moda giriyorsunuz. Şimdi envanterimize gidelim ve klasik arttıralım paramızı bakalım. Şöyle paramızı güzel arttırdık. Şimdi üzerime zırh falan takmak için gücümün de yerinde olması lazım. Levelimi biraz arttıracağım. Oy. Tüccarla alışveriş yapıyoruz. Bu arada çok hızlı ilerliyoruz. Sebebi şu arkadaşlar. Yani ben uzatmak istemiyorum size. Modu hızlıca göstermek istiyorum. Otomatik alışveriş yapabiliyorsunuz. Silah ve kalkanlara bakalım. Şöyle güzel şeyler var. Türk baltası var. İşte kuzeyli kılıcı. Bu bilindik bir şey. Battal kılıç. Bunu bir kullanırız şimdi. Battal kılıcı kullanalım. Daha sonrasında ne var burada? Daha çok ilgimi çeken bir şey yok. Başka şehirlere gideceğim. Zırh tüccarıyla güzel görüyorsunuz. Türk miğferi var. Bunu alacağım. Bu güzel gözüküyor. Arap gibi oldum. Zırh bu biraz daha böyle bir eski savaş filmlerinde görmüşsünüz. Selahattin Eyyubi havası veriyor. İşte burada Türk kavuğu takabiliyorsunuz. Zırhlarda plaka zırh var. Çelik zırh var. Türklere hitap eden bir zırh belki bu olabilir. Botlar da görüyorsunuz. Eldivenleri şöyle bir eldiven alalım. Botlarda da ne yapalım? Şurada bir çizme alalım kendimize. Şimdi geri dönelim. Erzak tüccarında bildiğimiz klasik yemekler var arkadaşlar. Binek tüccarımız da var. Şöyle şampiyon hücum atını alalım. Anda konaklayı zaten biliyoruz, klasik. Biniciliği arttıralım ve şu atı kendimize bir alalım. Envanter, ata binelim. Şimdi gençler, ben seriden sizlere hemen asker ağaçlarını göstermek istiyorum. Osmanlı askerlerini bir gösterelim bakalım size. Bu arada bazı yerler tabi yani tam yerinde değil. Bursa mesela burada biraz doğuda kalmış. Eskişehir şurada olması lazım falan. Bunlara takılmayın gençler yani.
Böyle yorum yapanlar oluyor aranızda. Gerek yok. Şimdi gruba gidelim. Osmanlı köylülerini şöyle sizlere göstereceğim. 6 tane başı bozuk, 6 tane azap yapabiliyoruz. Azapları kemankeş biliyorsunuz. Okçu grubu gençler bunlar. Direkt hepsi kemankeş oluyor. Yeniçeri okçusu oluyor. İki kişi Yeniçeri okçusu yapalım. Yeniçerinin zırhlı okçusu oluyor ve tüfekçi Yeniçeri. Evet, değişik diyeceğim şey buydu. Tüfek abi. Tüfek kullanan bir şey eklemişler. 3 tane deli yapalım. 3 tane garip yapalım. Garipler Yeniçeri ve baltacı olarak değişiyor. 2 Yeniçeri bir baltacı yapacağım. Yeniçeriler zırhlı Yeniçeri oluyor. Kapıkulu piyadesi oluyor. Delilerimiz ulufacı ve akıncı olarak ikiye ayrılıyor. Bakalım daha nereye gidecek? Kapıkulu sipahisi. Akıncımız tımarlı sipahi oluyor. Şimdi 13 kişiyle bir kişiye saldıracağım. Bir kişi dedim şöyle bir haydut falan filan yok mu? 9 kişilik bir haydut grubu var. Teslim oluyor da öldürüyoruz. Şimdi siz savaş alanını falan göreceksiniz. Bir de çok beğendiğim bir özellik var. Savaş alanını göstereceğim. Şimdi bakın. Görüyorsunuz bak. Yukarı hareket ettirdiğimde düşmanın yerini gösteren bir imleç var. Bizim askerlerimiz bu arada oyun başlar başlamaz, savaş başlar başlamaz burada konumlanmış bir şekilde oluyor. Emir vermezseniz burada sabit kalacaklardır. Herkesin canı gördüğünüz gibi yukarısında yazıyor. Bu da güzel bir özellik. Yani düşmanın canını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim askerlerimize hücum emrini verelim. Şimdi düşmanımıza doğru yola çıkalım. Battal kılıcı inip kullanacağım ve bu arada şampiyon at, bayağı bir adamlarda at var. Şöyle ben battal kılıcımı çekeceğim. At üstünde kullanılabiliyor mu? Kullanılıyor. Bunun hızından kaynaklı buna geçirsem atı gitti bak. Atı gitti. Gayet güzel bak, canı azalmış. Dojladı beni. Bakın şu çıplaklar direkt ölür zaten. Bir tane öldürdük. Şu atlardan birini öldürmek istiyorum da atları da gitmiş. Yani çok hızlı olduğu için hız bonusu var. Kemankeşler burada direkt tutturuyor. Askerlerimizin savaşmasını izleyelim. Bakın böyle animasyon var bu arada gençler. Ben size şöyle göstereyim. Herkes şuraya gelsin. Beyler saldırmayın, gelin. Gel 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 gel, saldırma bakın. Yürürken şöyle bir şey var zaten. Omuzumuza atıyor. Gel kanka. Dayı nereye gidiyorsun? Bakın vuruşu gördünüz. Dojlamayı göstereyim bak. Sıkma da. Ne? Bir savaşa daha girmemiz gerekiyor. Çünkü savunmada bir hareket var, onu göstereceğim yani. Tek sıra ol, çift sıra ol, 3 sıra ol, 4 sıra ollu bir şey varmış. 4 sıra ol diyelim bakalım ne yapıyorlar. Bakın. Tek kişinin yapacağı moda göre gayet güzel arkadaşlar mod. Şimdi nerede abi? Ben ateş et dediğimde atış emrini bekle. Bu arada tek sıra olabilirsiniz beyler. Tek sıra ol diyelim. Şimdi gençler gidelim şu çapulcuların yanına. Bakın şöyle bir şey göstereceğim size. Şöyle bakın, saplayabiliyor muyuz? Sapladık. Bakın şu, bakın görüyor musunuz? Üstten şey yapıyor. Üstten bunu ben başka modda görmedim. Sol klik yaptığımda bakın şu adam şöyle bir şekilde. Ben ilk başta bunu görünce şaşırdım yani. Ne oluyor abi dedim. Sağa doğru klik atınca böyle. Sol böyle.
Abi gel böyle. Bak üstten. Elimizdeki şey hayvan gibi güçlü olduğu için. Saldır abi. Heh, gördünüz. Bunu göstermek istemiştim sizlere. Tamamdır abi. Bu savaşı da bitirelim. Bak bunun canı azalmış. Can gösterme olayı mükemmel olmuş. Ama mesela düşmanlarda gösterilmeye de bilirdi. Kendi ordumuzun canlarını görmek daha mantıklı çünkü. Savaş alanlarını gösterdik. Şimdi diğer ülkelerin şehirlerine bakalım. Zagreb'e gidelim mesela. Neler var neler yok. Yoksa aynı mı? Ne oluyor lan? Aga dur aga.
Aga ne oluyor sana aga?
Aa, sana biraz asker vermek istiyorum diyor. İstediğimiz lorda asker verebiliyoruz. Değişik. Bu arada lordların askerlerinin de ordularına katılabiliyorsunuz gençler. Hem lord olmak var oyunda. Hem de şey var yani. Birisinin ordusuna paralı asker olarak girebiliyorsunuz derken bakın Zagreb'in içi. Gayet de güzel. Şöyle canlı bir hayatı gösteriyor. Yağmur yağıyor. Bunu az ziyaret edelim. Nord mu bunlar abi? Evet, Nordların içi. Burası da büyük ihtimalle Rodok. Burası da Rodok gençler. Renklerine göre aynı. Turnuvaya katılalım. Arenaya gidelim. Kendi üstümüze bahis oynayalım. Bu adettendir. Bakın turnuva mekaniği gayet güzel. Direkt böyle yani insanların üstündeki kıyafetler bile hoş duruyor. Geliştirilmiş natif ama gerçek harita da var. Osmanlı'da savaşa girince, turnuvaya girince daha çok size kargı kullandırtıyorlar. Bak diyor ki sonraki tura geçme hakkı kazandın. Taba basarak geçebilirsin. Taba basıyorum. Çekildim, sonraki tura savaştım. Niye? Kill alınca. Hani bir insanı öldürdüğünüzde kaybetseniz de turnuvaya devam ediyorsunuz ya, üstün başarıdan dolayı. Bu olayın mantığını güzel yapmışlar. Direkt taba basıp sonraki tura geçebiliyorsun. Bak geçebiliyorum. Geçtim. Botların mantığını biliyorsunuz gençler. En zora çekip daha da tatmin edici bir oyun sergileyebilirsiniz. Turnuvayı kazandık. Şöyle bir fotoğrafımız çıkıyor. 20 nam alıyorsunuz. Tamam. Bakalım. Gönül topla. En önemli şeyler aslında bunlar. Macarlar. Diğerlerinde artık siz bakarak yapabilirsiniz gençler. Modumuz böyleydi. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Çok böyle egzantrik bir video yapmadım. Normal bildiğiniz tanıtım videosu. Warband severler için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.